Herkese merhabalar. DigiKids'e hoş geldiniz. Ben Buket. Her zaman olduğu gibi yoga pozları ve eğlenceli bir hikaye ile sizlerle birlikteyim. Şimdi yere oturalım. Bacaklarımızı çapraz yapıyoruz ve ellerimizi kalbimize getirerek sihirli yoga sözcüğümüzü söyleyerek başlıyoruz. Üçe kadar saydıktan sonra hep birlikte nazikçe namaste diyoruz. Hazır? Bir, iki, üç. Namaste. Harikasınız, işte böyle. Şimdi herkes DigiKids'in yeni yıl macerasına başlamak için hazır. Yepyeni bir yıla girmeye hazırlanıyoruz. Hepimiz çok heyecanlıyız, öyle değil mi? Yeni yılın hepimize sürprizler, mucizeler ve hayallerimizi gerçekleştirebileceğimiz fırsatlarla gelmesini diliyoruz. Eğer gerçekten isterseniz ve bunun için çaba gösterirseniz gerçekleşmeyecek hiçbir hayal yoktur. Ben yeni yıla girerken sevdiğim arkadaşlarıma oyuncak almayı çok seviyorum. Biliyor musunuz? DigiKids diyarının en iyi hediyeleri Kaf Dağı'nın eteklerinde bulunan atölyesiyle Oyuncakçı Amca'dadır. Bu keyifli seyahatte bana eşlik etmek ister misiniz? Hadi o zaman yola koyulalım. Bunun için ayağa kalkıyoruz ama gitmeden önce ailemize hoşça kal demek için onlara kocaman sarılacağız. Hmm, bye bye canım ailem. Evdeki herkesi kocaman kucakladıktan sonra yola koyulmaya hazırlanıyoruz. Kendimizi büyük bir atkıyla sarmamız gerekiyor çünkü orası çok soğuk olacak. Şimdi hepimiz uçağa binmek üzere dizlerimizin üzerine geliyoruz. Kolları genişçe yanlara doğru açıp bir elimizi yere koyup diğer elimizle gökyüzüne el sallıyoruz. Bir ayağımızı öne getirip arkadaki ayağımızı yana doğru uzatıyoruz. Kalçamızı dik ve güçlü tutuyoruz. İşte uçağa bindik ve çok güzel bir kalkış yaptık. Şimdi yana doğru dönüş yapacağız. Şimdi diğer tarafa döneceğiz. Dizlerimizin üzerine gelip kollarımızı yanlara doğru kocaman açıyoruz. Bir elimizi yere koyup diğer elimizle gökyüzüne el sallıyoruz. Ayağımızı öne getirip arkadaki ayağımızı yana doğru uzatıyoruz. Kalçamızı güçlü tutup bu sefer kuzeye doğru dönmeye başlıyoruz.
Şuraya bakın, işte Kaf Dağı'na geldik. Bu güzel karlı manzaraya daha dikkatli bakmak için hadi hep beraber ayağa kalkalım. Dağ pozu için dik duruyoruz. Ellerimiz yanda ve bir dağ gibi ne kadar güçlü olduğumuzu hatırlıyoruz. Hepimiz çok güçlüyüz. Gökyüzü masmavi ve hava bir kristal berraklığında, tertemiz. Şimdi bu güzel havayı ciğerlerimize dolduralım. Dolduralım, dolduralım. Şimdi de nefes veriyoruz. Wow, bu inanılmaz. Sihirli gibi. Ve çok huzurlu hissettiriyor. Oyuncakçı amcanın atölyesini bulmak için yürüyerek devam edeceğiz. Hadi şimdi hep birlikte büyük adımlar atacağız. Büyük bir adım. Şimdi bir tane daha. Büyük bir adım atıyoruz. Bu büyük adımlardan sonra biraz yorulduk. Wow, aşağı bakar mısınız? Kızaklarıyla inen huskyleri görüyor musunuz? Dizlerinin üzerine gel, ellerini ileri doğru koy, ayak parmaklarını yere yerleştir. Köpek pozuna gelmek için kalçanı yukarı doğru kaldır. İşte husky pozundayız. Hop, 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 hop. Hadi huskyler, sallayın kuyrukları. Hey huskyler, ben ve arkadaşlarım oyuncakçı amcanın atölyesine gitmek istiyoruz. Hop, hop, hop.
Biz de o tarafa doğru gidiyoruz. İsterseniz sizi götürebiliriz.
Yaşasın, teşekkür ederiz. Bunun için bacakları öne doğru uzatarak oturuyoruz. Şimdi herkes kızağa sıkıca tutunsun. Hazır mısınız? Gidiyoruz. Oo, tepeden aşağı doğru çok hızlı iniyoruz. Hey huskyler, biraz daha yavaş olun. Şimdi biraz da geriye doğru çekelim. Bu inanılmaz. Şimdi de yana doğru eğilelim. Bu çok eğlenceli. Ve şimdi de diğer tarafa eğiliyoruz. Sanırım geldik. Karşımızda büyük ahşap bir ev var. Ev pozu için ayağa kalkalım. Zıplayarak ayaklarımızı genişçe açıyoruz. Ellerimizi başımızın üstünde birleştiriyoruz.
Ve evin önünde rengarenk ışıl ışıl çok güzel bir yeni yıl ağacı görüyoruz. Yeni yıl ağacı pozu için bir ayağını diğerinin üstüne getir ve ellerini kalbinde birleştir. Yukarı doğru uzanıp ağacını büyüt. Merhaba yeni yıl ağacı. Bakıyorum da sen çok güçlü bir ağaca benziyorsun. Acaba üflesem seni nefesimle devirebilir miyim? Şimdi güçlü bir üfleme yapacağız. Hazır. Düppi düppi düpü. Wow, gerçekten de çok güçlü bir yeni yıl ağacısın sen. Şimdi diğer ayağının üzerinde yeni yıl ağacı yapabilir misin? Hadi diğer tarafla deneyelim. Topuğunu ayağın üzerine koy, ellerini kalbinde birleştir ve yukarı doğru uzun güçlü bir yeni yıl ağacı oluyoruz. Şimdi de dallarını yanlara doğru açabilir misin? Yine seni devirmeyi deneyeceğim. Bakalım bu sefer yapabilecek miyim? Düppi düppi düpü. Oh, yeni yıl ağaçları inanılmaz güçlüler. Ve üzerlerindeki şu güzel süslere bakın. Hey, yeni yıl ağacındaki melekleri görüyor musunuz? Melek kanatları yapabilmek için ellerini sırtında birleştirebilecek misin? Herkese aferin. Eğer bunu rahat yapamıyorsan o zaman sadece dirseklerini tutabilirsin. Melek kanatların harika görünüyor. Güzel melekler, şimdi öne doğru dönerek yeni yıl şarkımızı söylemeye başlıyoruz. Yeni yıl ağacımızın üzerinde kocaman bir altın yıldız parlıyor. Yıldız pozu için zıplayarak ayaklarını ve kollarını yanda genişçe aç. İşte harika, kocaman, ışıl ışıl bir altın yıldız olduk. Belki oyuncakçı amca atölyede son hazırlıklarını yapıyordur, ne dersiniz? Atölyeye varmak için şuradaki köprüyü geçmemiz gerekiyor. Köprü pozuna gelmek için oturuyoruz. Ayaklarımız yerde, dizlerimiz bükülü, ellerimiz omuz hizasında arkada. Karşıdan karşıya geçerken kendini yukarı kaldır. Evet, işte köprüden geçtik. Şimdi dizlerin üzerine gelip bir bacağını yana al, çapraz kolunu yukarı kaldır. Yandaki dizine doğru kolumuzu indirerek kapıyı açıp içeri giriyoruz. Şimdi diğer tarafla yapıp kapıyı kapatacağız. Dizinin üzerine gelip diğer bacağını yana al, çapraz kolunu yukarı kaldırıp yandaki dizine doğru kolunu indirerek kapıyı kapat.
Görüyor musunuz? Atölye oyuncaklarla dolu. Sallanan atlara bakın. Sallanan at pozu için bir ayağımız önde, dizimiz bükülü, diğer dizimiz yerde ve ayak parmaklarımızı yere takıyoruz. Kollarımızı yukarı doğru kaldırıyoruz ve ayrıca kaykaylar ve skuterları görüyor musunuz? Ayağa kalkıp ayağının birini öne koy, dizin hafif bükülü. Diğer ayağın arkada gergin. Kollarını önde ve arkada genişçe aç. Sürüşe hazırız. Diğer yöne gitmek için zıplayarak dön. Bu skuterlar çok eğlenceli. Bir de şu raflara bakın, bir sürü bez bebek ve kuklalar var. Yana dön ve tüm bedeninle yere doğru eğil. Hepinize aferin, çok iyiydiniz bez bebekler. Şimdi ayağa kalkalım. Peki şu pırıl pırıl bisikletleri görebiliyor musunuz? Yere oturup parmaklarını çapraz yapıp ensene koy. Sırtını yere bırak ve bacaklarını yukarı kaldırarak pedal çevirmeye başla. Uuu, oyuncakçı amcanın atölyesinde bisiklet sürmek çok eğlenceli ve bacakları çok çalıştırıyor. Fakat, fakat oyuncakçı amca burada değil. Hadi biz yine dışarı çıkalım. Birden küçük rengeyi Bambi'yi fark ediyoruz. Rengeyi pozu için bacaklarını önünde uzat ve bir dizini büküp uzattığın ayağının öbür tarafına koy ve ona kocaman sarıl. Omzunun üzerinden kolunu arkaya doğru gererek bak. İşte rengeyi pozundasın.
Ama bu haksızlık. Kızağı çekebilmek için yeterince büyük değilim. Bu yüzden evde kalmalıyım.
Yönümüzü değiştiriyoruz. Bacaklarını tekrar uzat, diğer dizini bük ve ayağını tutup diğer tarafa geçir. Ve ona kocaman sarıl. Omzunun üzerinden arkaya doğru bak. İşte yine rengeyi pozundasın. Fakat Bambi biraz üzgün görünüyor.
Oh, kızağı çekebilmek için yeterince büyük değilim. Yani evde kalmalıyım.
Oh sevgili Bambi, hiç üzülme. Havuçların hepsini yediğin sürece büyüyecek ve yeni yılda güçleneceksin. Bu arada oyuncakçı amca nerede? Onu atölyesinde göremedik.
Ama o çoktan Kaf Dağı'nın aşağısındaki kasabaya indi.
Oh hayır. Bacaklarımızı çapraz yapıp ellerimizi kalplerimizde bir araya getiriyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz ve sessizce oyuncakçı amcanın nerede olduğunu hissetmeye çalışıyoruz. Gözlerimizi açtığımızda kar beyaz, güzel, kocaman bir baykuşun geldiğini görüyoruz. Dizlerimizin üzerine oturuyoruz. Kollarımızı indiriyoruz ve şimdi two, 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 two. Haydi atla sırtıma. Gidip oyuncakçı amcayı bulacağız. Bu harika. Ayağa kalkıp kollarını tamamen aşağı indir ve açıp kapatarak uçmaya başlıyoruz. Karda uçuyoruz. Bu gerçekten çok güzel. Ve yıldızlara doğru uçmaya başlıyoruz. Bakın, kasabaya yaklaşıyoruz. Uzaktaki kasabanın ışıklarını görebiliyoruz. Kasaba meydanındaki ekmek fırınından çıkan oyuncakçı amca değil mi? Sevgili baykuş, hadi hızlıca yanına gidelim. Merhaba oyuncakçı amca.
Oo, merhaba. Benim de hediye paketim bitmişti. Onun için kasabaya inmiştim. İstersen hediyeni burada da verebilirim.
Oyuncakçı amcaya teşekkür etmek için kollarımızı kocaman açarak ona sarılıyoruz. Bay bay oyuncakçı amca. Emeklerin için çok teşekkürler. Seneye görüşmek üzere. Sevgili baykuş, hava kararmak üzere. Beni evime geri götürür müsün?
Tabii ki. O zaman kapa gözlerini ve üçe kadar saydıktan sonra evinde olacaksın.
Hazır. Bir, iki, üç. Wow, işte odamdayım. Sevgili baykuş, teşekkür ederim. Yardımlarını hiç unutmayacağım. İyi seneler. Şşş. Şimdi sessizce yataklarımıza doğru gidiyoruz ve Yeni yıl için hazırız. Rahatça yatağımıza uzanıyoruz. Rahat rahat nefesler alıp veriyoruz. Biz burada yatarken bu büyülü anda dünyadaki tüm çocukları düşünüyoruz. Onlara sevgimizi gönderiyoruz. Bu onlara verebileceğimiz en güzel yeni yıl hediyesi. Çünkü hepimiz sevgi dolu hissettiğimizde dünyanın çok güzel, huzurlu ve mucizelerle dolu olduğunu hissedebiliyoruz. Yatağımızda yatarken yeni yılın tüm dünyaya barış, sağlık ve neşe getirmesini diliyoruz. Ve şimdi uyanmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş gözlerimizi açıyoruz. Ellerimizi, ayaklarımızı, parmaklarımızı yavaşça hareket ettiriyoruz. Dizlerimizi karnımıza doğru çekip onları kucaklıyoruz ve yana doğru dönerek kalkıyoruz. Oturarak bacaklarımızı çapraz yapıyoruz. Ellerimizi kalbimize getiriyoruz ve başladığımız gibi sihirli yoga sözcüğümüzü söyleyerek bitiriyoruz. Hazır? Birlikte üçe kadar sayıyoruz. Bir, iki, üç. Namaste. Herkese aferin. Benimle birlikte bu özel yeni yıl yolculuğuna katıldığınız için çok teşekkür ederim. Umarım yeni yılınız harika geçer. DigiKids'in başka maceralarında görüşmek üzere. Bay bay.